Efendim bugün çok güzel bir şey yapıyoruz. Ağaç dikiyoruz. Üstelik bin dokuz yüz yirmi üç ağaç dikiyoruz. Partimizin yüzüncü yılı, yüz yıllık bir çınar. Ama bu çınar sürekli filiz veren, sürekli büyüyen bir çınar. Dolayısıyla bugün ağaç dikmenin, bin dokuz yüz yirmi üç ağaç dikmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birlikte yapacağız, birlikte sulayacağız, birlikte büyüteceğiz. Önümüzdeki süreçte bu ağaçların sayısı da çok daha fazla artmış olacak. Kentleşmeden söz ettik, şehirleşmeden söz etti değerli arkadaşlarım. Değerli Ankaralılar, Saracoğlu Mahallesi'nde otururken arka tarafta yeşil bir alan vardı ve bahar geldiğinde orada bir ağacın bütün pembe çiçeklerinin açtığını görürdüm. Ve her bahar o ağacın hem yeşillenmesini hem çiçek vermesini beklerdim. Kentleşme güzel bir şey. Kentlerde milyonlarca insanın yaşaması da bir şekliyle doğal karşılanabilir. Ama orada yaşayan insanların yeşile ihtiyacı var. Parklara ihtiyacı var. Ağaçlara ihtiyacı var. Kuşlara ihtiyacı var. Dolayısıyla bu ihtiyacın giderilmesi lazım. Kentler rant yaratır ama o rantların halk için olması lazım. Yani halkın yararlanması lazım. Buraya dikilecek olan bin dokuz yüz yirmi üç ağaç eminim bu bölgeye de Ankara'ya da güzel bir atmosfer katacaktır. İklim değişikliğinden tutun, yazın veya yaz akşamları insanlar burada ağaçların altında çocuklarıyla beraber oturacaklar, konuşacaklar, arkadaşlık edinecekler ve dertleşecekler. Dolayısıyla bu ormanın oluşması, ağacın bin dokuz yüz yirmi üç ağacın bir araya gelerek bir süre sonra sayılarında artarak bu bölgede bir orman atmosferinin, yeşil atmosferin olması olağanüstü güzel bir olay. Umarım bunu hep beraber gerçekleştireceğiz, ağaçlarımızı dikeceğiz ve ondan sonra bunların bakımını Sayın Mansur Yavaş Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş ve Çankaya Belediye Başkanımız da birlikte yapacaklar. Yüzüncü yıl.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yılı demek aslında Türkiye demektir. Nedeni şu: Cumhuriyeti kurduğumuzda bir bez üretecek fabrikamız dahi yoktu. Cumhuriyeti kurduğumuzda ayakkabı üretecek fabrikamız yoktu. Cumhuriyeti kurduğumuzda entegre savunma sanayimiz yoktu. Cumhuriyeti kurduğumuzda uçaklarımız yoktu. Her şey dışarıdan gelirdi. Dumlupınar'a gitmiştim. Dumlupınar Belediye Başkanı beni davet etmişti. Gittiğimde törene katıldık. Törenden sonra Dumlupınar'da bir müze var. O müzeyi gezdirdiler. Dumlupınar Meydan Savaşı'nda kullanılan silahların sergilendiği bir müze. Almanlara ait, Fransızlara ait, Amerikalılara ait, Ruslara ait silahlar var. Bize ait tek bir silah bile yok. Dışarıdan almışız mücadele etmek için. Bu ülkeyi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk hangi şartlarda bu ülkeyi inşa ettiğini eğer biz bilmezsek ve çocuklarımıza öğretmezsek görevimizi yapmamış oluruz. Cumhuriyet ilan edildikten sonra, Türkiye Büyük Millet Meclisi toplandıktan sonra ilk yapılan işlerden birisi siyasi bağımsızlığımızı ekonomik bağımsızlıkla nasıl güçlendirebiliriz? Bunun mücadelesi verilmiştir. Eğer siz ekonomide güçlü değilseniz sizin siyasi bağımsızlığınız tehlikededir. O nedenle bin dokuz yüz yirmi üç yılında İzmir'de İktisat Kongresi toplanır. Ankara'dan örnek vereyim. Bir adım daha geriye gidelim, Kayseri'ye. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kayseri'de uçak fabrikasının temeli atılır. bin dokuz yüz yirmi bir. dokuz yıl sonra Kayseri'den kalkan ilk uçak Ankara'ya iner. Etimesgut'u bilirsiniz hepiniz. Uçak motorları fabrikası Etimesgut'ta kurulur. Daha sonra Eskişehir'de ikinci uçak fabrikası kurulur, inşa edilir ve uçak üretmeye başlar. bin dokuz yüz kırklı yıllarda dünyaya uçak ihraç eden beş ülkeden birisi de Türkiye'dir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi seçimlerde kazanamayıp iktidarı devrettiğinde Merkez Bankası'nın kasasında yüz yetmiş altı ton altın vardır. yüz yetmiş altı ton altın vardır.
Daha sonra ne bu uçaklar kalır, ne uçak motorları fabrikası kalır, ne Kırıkkale'de kurulan entegre savunma sanayi yeteri kadar gelişir. Cumhuriyet Halk Partisi demek aslında bizim ülkemizin geleceğinde en önemli ve en nitelikli kararları alan bir parti demektir. Siz savunma sanayinden başlayıp eğitim sisteminden çağdaş bir eğitim sistemi olsun diye köy enstitülerini bütün coğrafyada düzenli dengeli oluşturursanız, dağıtırsanız ve orada gencecik çocuklarımız, evlatlarımız okuma yazma öğrenirse işte o zaman Türkiye büyür ve kalkınır. Okuma yazma oranı kaç? Cumhuriyet kurulduğunda. Kadınlarda binde sekiz. Yani bin kadından ancak sekizi okuma yazma biliyor. Erkeklerde ise yüzde sekiz ile yüzde on arasında değişen bir rakam var. Yani yüz erkekten en fazla yüzde onu, yani on kişi veya on iki kişi okuma yazma biliyor. Falih Rıfkı Atay anılarında şunu yazar. Der ki Ankara başkent oldu. Fakat devlette memur olarak çalışacak okuma yazma bilen birisini bulamıyoruz. Giderdik tren istasyonunda beklerdik. Acaba kravatlı birisi inerse, başında şapka olan birisi inerse kesin bu okuma yazma biliyor. Bunu alalım devlete götürelim memur yapalım diye. Hangi şartlarda devletin inşa edildiğini bizim bilmemiz lazım. Ve evlatlarımıza öğretmemiz lazım. Yüz yıllık, yüz yıllık bir Cumhuriyet Halk Partisi okullar kurarak, savunma sanayini kurarak, Malatya'dan tutun Nazilli'ye kadar fabrikalar inşa ederek ve Osmanlı'dan devralınan bütün borçları da ödeyerek, dışarıda hiç kimseye el avuç açmayarak, şu devlete gideyim, acaba bana para verir mi? I M F'ye gideyim, acaba bana para verir mi? Efendim gideyim işte bilmem Orta Doğu'yu gezeyim, Orta Doğu'daki şeyhlerden, krallardan acaba para bulur muyum diye yalvarabilir miyim? Bunların hiçbirisi yapılmadı. Hiçbirisi. Türkiye büyüdü, Türkiye kalkındı, Türkiye okullaştı, Türkiye ormanlaştı ve Türkiye güçlü bir ülke olarak çıktı ortaya. Osmanlı'nın borcunu da son kuruşuna kadar ödedi. Cumhuriyet Halk Partisi işte budur. Yani kul hakkına, kul hakkına saygılı oldu. Hiç kimseyi ötekileştirmedi, hiç kimseyi. Herkesin okumasını istedi. Kadınların okula gitmesi zaten mümkün değildi. Kız çocukların okula gitmesi zaten mümkün değildi. Bugün her anne baba kız çocuğunun da okumasını istiyor. Kız çocukları okula gidiyorlar.
Dolayısıyla Cumhuriyet demek Cumhuriyet Halk Partisi demektir. Cumhuriyet Halk Partisi demek aslında Türkiye demektir. Böyle bakmamız lazım. Böyle baktığımız zaman Türkiye'nin büyümesi ve kalkınması için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Tabii demokratik standartlar içinde. Bir ülkenin büyümesinin, bir ülkenin kalkınmasının temel nedeni, temel felsefesi aynı zamanda halktan toplanan vergilerin hesabının millete verilmesidir. Sevgili anneler, sevgili kadınlar, elektrik düğmesine bastığınızda dört çeşit vergi ödüyorsunuz. Musluğu açtığınızda beş çeşit vergi ödüyorsunuz. Ekmek aldığınızda vergi ödüyorsunuz. Dolmuşa bindiğinizde vergi ödüyorsunuz. O zaman ben vergi ödüyorsam benim ödediğim vergilerin nerelere harcandığını benim bilmem, benim öğrenmem gerekiyor. Benden zorla alıyorsun bu parayı. Nereye harcadın? Kime harcadın? Ayrıca dünya kadar borç ediniyorsun. Aynı zaman gidiyorsun, yalvarıyorsun. Bana borç para verin diye. Nereye gidiyor bu paralar? Devletin şeffaf olması lazım. Yani vatandaştan alınan her kuruşun hesabının vatandaşa verilmesi lazım. Sosyal devlet dediğiniz, demokrasi dediğiniz, aydınlanma dediğiniz halkına hesap veren devletle olur. Bir devlet, yani bir yönetim, yani bir iktidar halkına hesap vermiyorsa paraların nereye gittiğini kimse bilemez. Bugün yaşadığımız dramlardan birisi de maalesef budur. bin dokuz yüz yirmi üç ağaç dikeceğiz. Biraz uzun bir konuşma oldu ama yüzüncü yılın gereği olarak bu konuşmayı yapmak ihtiyacını hissettim. Umarım önümüzdeki yüzyıllarda, önümüzdeki yüzyıllarda Türkiye Cumhuriyeti bütün görkemiyle ve kuruluşundaki felsefeyle büyümüş olur. Bizim kuruluşumuzdaki felsefe şudur: İnsan haklarıdır. Kadın erkek eşitliğidir. Eğitimdir. Sorgulayan eğitimdir. Laik sistemdir. Ayrıca biz Cumhuriyeti kurduktan sonra bütün mazlum milletlere örnek olduk. Onlar da Cumhuriyeti kurdular. Biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı verip bağımsızlığımızı elde ettiğimizde bütün mazlum milletler de bağımsızlık savaşı verdiler. Yani Türkiye Cumhuriyeti aynı zamanda bütün mazlum milletlere örnek olan bir devlettir. Bunun da kıymetini hepimizin bilmesi lazım. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum.
Bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim'i, Cumhuriyet kuruldu, gökte bir yıldız doğdu. Cumhuriyet uğruna, can veririz adına, şehitlerin kanları feda olsun yurduma. Cumhuriyet mirası ebediyen yaşasın, ay yıldız bayrağı dalgalansın, göklerde parlasın. Cumhuriyet mirası ebediyen yaşasın, ay yıldız bayrağı dalgalansın, göklerde parlasın. Ya istiklal ya ölüm, atamızın sözleri, milletimin eseri, Türkiye Cumhuriyeti. Seninle hür yaşarız, her güçlüğü aşarız. Doğrulmaya ant içtik, bu destanı yazan milletiz. Senin olsun Türkiye, sonsuza dek hürriyet, gerçek demokrasi, medeniyet, hak, hukuk, adalet. Senin olsun Türkiye, sonsuza dek hürriyet, gerçek demokrasi, medeniyet, hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.